Saat, sonraki, kayıt, seçili, vokal monitör, büyük.
Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu videoya bildirim gelmesini istiyorsanız yorum yazın. Ve gelmesini coverlarını istediğimde. Bunu unutmayın. Siz benim çok kıymetli takipçilerimsiniz. Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırmadan her an. Bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an. Gideceksin sanmaktan, kaçamam yalnız. Hiç pişman değilim sen hata, senin olmak. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırmandan her an. Bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an. Gideceksin sanmaktan, kaçıp yalnızlıktan. Her şey yalandı, bir can kaldı. Verecek sana tövbesi olmayan günahkardı. Yeri dolmayan hiç sanmıyorum atar mıydı? Adım adım hatırladım, bir sen vardın, beni bana mahkum edip bıraktın. O misali rüzgara sönecek umutlarımı gördün, gördün mü? Bir hayli yorgun düşecek, kanatlarını kırmış özgürlük peşinde bir kuş gibi. Daha çok söz vardı bir ruh gibi, varlığın yokluğunla sevgili. Dört bir yanım dertlerle çevrili ama hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmak. Hiç pişman değilim beni andan, beni kırmanda her an. Bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an. Gideceksin sanmaktan, kaçamam yalnız. Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin ol. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırmanda her an. Bıkmadım savaşmaktan, bir adım daha her an. Gideceksin sanmaktan, kaçamam yalnızlıktan.